Newton'un hareket yasalarıyla alakalı yine temel düzeydeki uygulamalar ve ÖSYM'nin sevdiği tarzdaki sorular üzerinden gidelim. Yine kasası olan bir kamyonet düşünün arkadaşlar. Bu kamyonet yine şöyle bir şoför mahalli çizim. Hatta 3 tekerlekli olsun. Şurada bizim şoför oturuyor. Bunun içerisinde bir tane M kütleli sandık var. Şu şekilde. Yine 3 durumu tartışalım burada. Bu sandığa etki eden kuvvetleri konuşacağız. Yine sürtünme söz konusu değil. Düşey düzlemdeki kuvvetleri işin içerisine katmıyorum. Çünkü kafa karışıklığı yaratmaktan başka bir şey yapmıyor. Burada birinci durum, araba sabit hızla gidiyor. Araba sabit hızla gittiğine göre buradaki cisim de sabit hızla gidiyor. Bu cisme etki eden net kuvvet ne? Sıfır. Cisme etki eden net kuvvet sıfır. Şimdi bu cisme etki eden net kuvvet sıfır demek ne demektir? Kamyonetin kasasının buraya uygulamış olduğu normal kuvvet ne? Sıfıra eşittir. Çünkü bu cisim ivmelenmediğine göre buna etki eden bir kuvvet yatay düzlemde söz konusu değil. Düşey düzlemde G var. Yüzeyin normal kuvveti var. Bunu almıyorum. İkinci olasılığımız, araba sabit ivme ile hızlanıyor. Yani aracımız bu yönde bir A ivmesiyle hızlanıyor. Şimdi bu durumda kamyonetin kasası buradaki cisme bir kuvvet uyguluyor. Çünkü bu cisim sağa doğru hareket ediyor ve ivmeli hareket ediyor. Başka bir seçeneği yok. O zaman ivmeli hareket yapıyorsa bu cisme bir net kuvvet etki ediyor. İşte buradaki net kuvvet kamyonetin kasasının cisme uygulamış olduğu normal kuvvettir. Ve normal kuvvet burada nedir? M çarpı A'dır. Bakın her şeyi Newton mekaniğine göre anlamaya çalışıyoruz. Yok efendim eylemsizlik vardı da geriye gitti de o tepki verdi, öyle bir şey yok. Bu ivmeli hareket yapıyor. İvmeli hareket yaptığı için de sonuçta bunu etkileyen bir kuvvet var. Hepsi bu. Şimdi o zaman bu M çarpı A'lık bir F net kuvvetin etkisinde başka bir kuvvetimiz yok. Üçüncü olasılık, araba sabit ivme ile yavaşlıyor. Yani arabanın hızı sağa doğru olsun, ivme sola doğru. Bu araba yavaşladığı zaman buradaki yüzeyin buna kuvvet uygulamak gibi lüksü söz konusu değil. Sonuçta bu araba yavaşladığı zaman bu cisime etki eden bileşke kuvvet sıfır olduğundan dolayı bu cisim aslında normal hızına gidecek. Ama araba yavaşladığı için bu sefer cisim arabaya göre hareket edecek ve cisim artık buradaki düzlemden ayrılacak. Cisim buradaki düzlemden, kasadan ayrıldığı için bu sefer kasanın cisme uyguladığı herhangi bir kuvvetten bahsedemeyeceğiz. Dolayısıyla bu cisim normal hızında giderken, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Buradaydı, bir sonraki resimde burada bir yerde, bir sonraki resimde burada bir yerde. Ama kamyonet ne yapıyor? Kamyonetin uç noktası buradaydı, sonra burada bir yerde, sonra burada bir yerde. Yani kamyonete göre bir hareket var.
Cisim açımızdan baktığımız zaman kamyonete göre geriye doğru gitmiş gibi oluyor. Ama yere göre olması gereken hız neyse o hız ile hareketini sürdürüyor. Yani aslında bu cisim hala eylemsiz konumda bir cisimdir. Şimdi arkadaşlar bu sistemlerin biraz da eğik düzlem üzerinde konuşalım. Eğimli bir yüzey üzerinde bu arabalar hareket ederse ne olur biçimde konuşalım. Ama oraya geçmeden tabii basit bir hatırlatmak ki bunlara birazdan değineceğim. Eğik düzlemde biz bir cismi serbest bıraktığımız zaman ne olduğuna bir bakalım. Bu bir hatırlatma. Eğik düzlem üzerine bir cismi serbest bıraktık ve bunun serbest cisim diyagramını çizeceğiz. Bunun serbest cisim diyagramını çizerken buradaki kuvvet mg ise arkadaşlar doğrudan serbest cisim diyagramı demeyeyim ama sonuçta cismi hareket ettiren kuvvetlere bakalım. Burada bir mg kuvvetimiz var. Bu kuvveti şu şekilde bileşenlere ayırıyoruz. Şu kuvvet mg çarpı sinüs alfa. Bu kuvvet de mg çarpı kosinüs alfa. Bunun nereden geldiğini muhtemelen biliyorsunuz ama bunun ayrıntılı açıklamasını yapabiliriz. Burası alfa açısı olduğuna göre burası 90 derece, burası 90 eksi alfa. Dolayısıyla burası 90 eksi alfa ise şu açı alfadır. Çünkü şuradaki açıya biz ne demiştik? 90 eksi alfa. O zaman alfanın komşu kenarı olduğu için burası mg kos alfa oldu. Bunu biraz şöyle çizeyim. Paralel kenar yönteminden şunu biraz kısaltalım. Dolayısıyla şuradaki kuvvet alfanın komşusu, buradaki kuvveti paralel taşırsanız alfanın karşısı mg sin alfa. Ha, bunu böyle yazabiliriz. Birazdan başka türlü de yazacağım. Sonuçta burada cismi hareket ettiren kuvvet mg sin alfadır. Çünkü mg cos alfada bir de ne var? Yüzeyin normal kuvveti var ve normal kuvvetin büyüklüğü ile mg cos alfa birbirine eşit. Dolayısıyla düşey düzlemde toplam kuvvet sıfır. Ya da düşey düzlem derken aslında düzleme dik olan, eğik düzleme dik olan kuvvetten bahsediyorum. Mg sin alfa burada m çarpı a'ya eşit olduğu için a da burada g sin alfadır. Yani bu ne demek? Eğik düzlem üzerindeki bir cismin ivmesi kütlesine bağlı değildir. Hatta bunun klasik soruları vardır. İşte bir buz kütlesini düşünün. Buz kütlesi sürtünmesiz bir düzlem üzerinde bırakıldı ve buz hareket halindeyken eriyor. Buz erirken bunun ivmesi ne olur dedi. Buz erirken ivmesi bunun değişmez. Hızı artar ve bu buz kütlesi sabit ivmeli bir hareket yapar. Şimdi eğik düzlem üzerinde cisimlerin serbest cisim diyagramı çizilirken başka başka yöntemler de var. Mutlaka şu yöntemi deneyin, bunu deneyin diye bir şey söylemeyeceğim. Ama sonuçta bir eğik düzlemimiz varsa, bunun üzerinde M kütleli bir cisim varsa, yer çekim ivmesi de bu yönde. Buna etkeden kuvvetleri ben şöyle çizebilirdim. Burada bir mg var.
Bir de yüzeyin normal kuvveti var. Dolayısıyla bu iki kuvvetin bileşkesi düzgün çizdiğiniz zaman şu yönde çıkar. Dolayısıyla bileşke kuvvet bu cismi hareket ettiren toplam kuvvet gibi de düşünebilirsiniz. Yani sonuçta bu kuvvet bununla bunun bileşkesi. Burada bileşke kuvvet ne yaparsanız yapın mg çarpı sinüs alfaya eşittir. Şimdi bu kısa hatırlatmadan sonra yine bu araba soruları, sandık sorularından biraz daha değişik sorular çözeyim size. Burada <clears throat> 13. sorumuz şöyle bir şey olsun. Eğimli bir yüzeyimiz olsun. Eğimli yüzey üzerinde hareket eden bir kamyonet olsun. Yine kamyonetin şoför mahalli ve bu kamyonetin kasasında M kütleli bir cisim olsun. Bunun da eğim açısı alfa. Şimdi arkadaşlar buradaki kamyonet birkaç olasılık var. Onlara bakalım. Şimdi bu kamyonet yukarı doğru çıkarken birkaç olasılık var. Birincisi sabit hızla çıksın. Şimdi kamyonet sabit hızla çıkarken ne olur? Burada cisim sonuçta bir ağırlığı var. Kütle çekim kuvveti. Yani onu ben şuraya çizeyim. Bu kütle çekim kuvveti mg kadarsa bu kütle çekim kuvvetinin eğik düzleme paralel kuvveti mg sinüs alfadır. Dolayısıyla bu cisim kamyonetin kasasına mg sin alfalık bir kuvvet uyguluyor. O zaman bu kamyonetin kasası da yüzey normali şu N. Sabit hız olduğu için N eksi mg sin alfa eşittir m çarpı A ve bu da sıfıra eşit. Niye? Sabit hız diyoruz. Sonuçta kamyonet sabit hızla gidiyorsa üstündeki cisim de sabit hızla gidiyor. Herhangi bir ivme yok. O zaman buradaki yüzey normali mg sinüs alfadır. İkinci olasılık kamyonet yukarı doğru A ivmesiyle hızlanıyor. Şimdi kamyonet yukarı doğru A ivmesiyle hızlanıyorsa arkadaşlar bunun tabi hızı da yukarı doğruydu. Bu sefer <clears throat> cismi etkeden kuvvetler değişmedi ki. Yani iki kuvvet var. Bir tanesi ağırlığın oluşturduğu kuvvet, bir tanesi de kasanın uyguladığı normal kuvvet. Kuvvet sayısı değişmiyor ama başka bir şey oluyor. Bu sefer sistem ivmeli hareket ettiği için N eksi mg sin alfa sıfıra eşit olmuyor. M çarpı A gibi değer eşit oluyor. Bu ne demek? Siz mg sin alfayı eşitliğin diğer tarafa attığınız zaman şunu görürsünüz. N'nin mg sin alfadan daha büyük olduğunu görürsünüz. O zaman buradaki kamyonetin şu kasasına etki eden kuvvet mg sin alfadan daha büyük bir kuvvettir. Ne kadar olduğunu artık ne belirliyor? Cismin ivmesi belirliyor. Burada biraz daha fantezi yapalım. Bu kamyonet yukarı çıkarken yavaşlasın. Bakın ne oluyor. Şimdi kamyonet yukarı çıkarken yavaşlarsa bu ne demektir? Hemen hızlıca çizeyim. Şu bizim kamyonetimiz. Bu kamyonetin kasası. Şurası dik tabii. Bunlara çok girmiyorum. Hızlıca anlattığım için. Burada bir kasa var. Kamyonet V hızıyla giderken yavaşladığı için ivme bu tarafa doğrudur. Şimdi burada ne olur? Yine kuvvetlerimiz değişmiyor. Bizim iki kuvvetimiz var. Bir normal kuvvet, 2 mg sin alfa. O zaman burada cismin ivmesi bu tarafa doğruysa sistemin F neti de, yani daha doğrusu hem sistemin kamyonetin hem de cismi etkileyen net kuvvet bu yöndedir. Bu ne demektir? Mg sin alfa eksi n eşittir MA'dır. Dolayısıyla burada ivmenin alabileceği değerlere göre, yani mg sin alfa eksi ma eşittir n, bu ifadenin sonucu 0 çıkabilir. Pozitif çıkabilir. Dolayısıyla burada dikkat edin. Hepsinde hep aynı şeyi yaptık. Cisme etki eden kuvvet iki tane. Hızlandı, geriye doğru geldi, orada eylemsizlik vardı falan. Bu tartışmalara girmeyin. Böyle yaparsanız Newton mekaniğinde mutlaka size yanlış yaptırırlar. Yani sonuçta dinamikle alakalı sorular çözerken her şeyi gerçek kuvvetler üzerinden çözeceğiz. Sanal kuvvetler üzerinden çözmemize gerek yok. Zaten eylemsiz referans sistemlerinde bu şekilde sanal bir kuvvetten de bahsedilmiyor. Şimdi arkadaşlar Newton hareket yasalarıyla alakalı F eşittir EMA'nın uygulamalarından bazıları bunlar. Ama bunlar daha çok ÖSYM'nin sevdiği tarzda sorular. Geçmiş yıllarda çözülen soruların çok fazla artık ben sorulduğuna inanmıyorum. Özellikle son 6 yılın sorularına bakarak bence sınava hazırlık yapın. 1990'lardan kalma, işte 2000'lerin başından kalma sorularla bu konuyu halledemezsiniz. Öncelikle bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi biz ders notumuzdan, yani Fizipedia AYT Kavramsal Fizik dergilerinin ders notundan devam edelim. Şimdi Newton hareket yasalarında en önemli meselelerden bir tanesi de etki tepki yasası. Öğrencilerin en çok karıştırdığı yasalardan bir tanesi. Öncelikle Newton'da her şey kuvvet çiftleri olarak tanımlanıyor. Yani Newton hiçbir şeyi tek bir kuvvet olarak tanımlamıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu biraz tuhaf değil mi? Ben havaya bir yumruk attım. Başka bir kuvvet yok benim elimi etki eden. Nasıl o zaman bu kuvvet tek bir kuvvet? Hayır değil. Siz havaya yumruk attınız da hava da size bir yumruk attı. Ama hava molekülleri çok dağınık olduğu için, yani bir katı gibi davranmadığı için siz bunu hissetmediniz. O havayı yoğunlaştırın. Belli bir kütlenin içerisinde hapsedin, bir sistemin içine hapsedin. Yumruğu bir de o zaman atın, bir balon içine hapsedin. Balona vurun, fark etmez ki. Ha hocam balonu vurdum elim acımadı, duvara vurdum elim acıdı. Balona vurduğunuzda elinizin acımaması, duvara vurduğunuzda elinizin acıması etki tepki kuvvetlerinin eşit büyüklükte olmadığını göstermez. Bir tanesinin esnek olduğunu gösterir sadece. Gelelim etki tepki yasasının buradaki formülasyonuna. Sonuçta siz elinizle çiviye bastırdınız. Çivi elinizi acıttı. Niye? Çünkü etki kuvvetine karşılık bir tepki kuvveti oldu. Ya da çekiçle çiviyi duvara çaktınız. Çekiç çiviye kuvvet uyguladıysa çivi de çekiçe kuvvet uyguladı. Zaten siz bunu çekici vururken oradaki sarsıntıyı hissedersiniz. Dolayısıyla Newton hiçbir zaman kuvvetleri tek başına tanımlamıyor. Mutlaka her kuvvetin bir etki kuvveti varsa mutlaka bir tepki kuvveti vardır. Bu kuvvetlerden hangisinin etki, hangisinin tepki olduğunun da hiçbir önemi yoktur. Ben buna etki derim, diğerine tepki derim. Fark etmez. Buradaki en büyük problemlerden bir tanesi şu.
Etki tepki kuvvetleri aynı zamanda, yani bir sistemde etki tepki kuvveti olması için mutlaka bir etkileşimin olması gerekiyor. Ama bu etkileşimin de illa temas gerektiren bir şey olması gerekmiyor. Yani sonuçta ben elimi masaya vurduğum zaman evet orada bir temas var. Ama sonuçta dünya ay birbirini çekiyor. Dünya bizi çekiyor. O zaman dünya ile ayın da birbirine uygulamış olduğu kuvvet bir kuvvet çifti, bir etkileşim kuvveti. Sonuçta dünya tek başına ayı çekmiyor. Sonuçta dünya bizi çekiyor. Biz de dünyayı çekiyoruz. Hocam o zaman biz niye dünyanın üstüne düşüyoruz da dünya bizim üstümüze düşmüyor derseniz bunun temel nedeni kütle. Bizim kütlemiz çok küçük. Dünyanın kütlesi sonsuz bize göre. İvmesi sıfır. Bizim ivmemiz ne kadar? 9.8 metre bölü saniye kare. O zaman hiçbir zaman sistemde, doğada kuvvetleri tek başına ele almayacağız. Mesela bunun başka bir versiyonu şu. Şurada çizeyim size. Diyelim ki yatay bir düzlem var. Yatay düzlem üzerinde bir ip var. Bu ipi elinizle tutuyorsunuz şu şekilde. Siz ipe bir kuvvet uyguluyorsunuz. Siz ipe bir kuvvet uyguladığınız zaman ip de sizin elinize bir kuvvet uyguluyor. Bunun olmaması mümkün değil. Yani bunu zaten çektiğiniz zaman elinizin acıdığını hissedersiniz. O zaman mutlaka bu noktada bir etki, bir tepki kuvveti var. Ya da şu noktaya geldik. İp cismi çekiyor. Cisim de ipi çekiyor. Öyle değil mi? Ha ama sonuçta buna etki eden net kuvvet belli. Bu tarafa doğru T gerilmesi. Bunu şunun için söylemeye çalışıyorum. Etki kuvvetleriyle tepki kuvvetlerinin bileşkesi nasıl alınır? Kim etkidir, kim tepkidir? Bunu biraz daha detaylı açıklayalım. Bunun burada aslında güzel bir örneğini hazırladık sizin için. Şimdi bir masa düşünün. Bu masaya ve masa üzerinde bir kitap var. Bu kuvvetler burada tanımlanmış. F1 kitaba etkiden kütle çekim kuvveti. Yani dünyanın kitaba uyguladığı bir kuvvet var. Biz buna ağırlık diyoruz. Başka bir şey söyleyebilirsiniz. F2 kitabın yer küreye uyguladığı kütle çekim kuvveti. Hani dedik ya, dünya bizi çekiyorsa biz de dünyayı çekiyoruz. O zaman burada dünya masayı çekiyorsa, kitabı çekiyorsa kitap da dünyayı çekiyor. O zaman burada F1 ile F2, bakın ikisi de aynı renk. İkisi de lacivert. F1 ile F2 bir etki tepki kuvvetidir. Problem yok. Devam edelim. F3 masayı etkilenen kütle çekim kuvveti. Dünya masayı çekiyor mu? Evet. Tamam da masada dünyayı çekiyor. O da kim? F4. Masanın yer küreye uyguladığı kütle çekim kuvveti. Bunlar da kendi içinde bir etki tepki mi? Evet. F5 yerin masaya uyguladığı kuvvet. Şimdi geldik buraya. Bu masa yerde bulunduğu için yere temastan kaynaklı bir kuvvet etkiliyor. Bu kuvvet elektromanyetik kökenli bir kuvvettir. Dolayısıyla F6 masanın yere uyguladığı kuvvettir. Masa yere bir kuvvet uyguluyor. Ters yönde de onun tepkisi oluyor. Bunlar da kendi içinde bir etki tepkidir. F7 masanın kitaba uyguladığı kuvvet. Şimdi biz bu cismi masa üzerine bırakınca masaya temas etmekten kaynaklı bir kuvvet yok mu? Var. O zaman bu kuvvetin mesela bizim biraz önce tanımladığımız kitaba etkiden kütle çekimi kuvvetiyle bir alakası var mı? Sadece büyüklük olarak alakası var. Aynı kuvvet değil bunlar. O zaman masanın kitaba uyguladığı kuvvet, F8'de kitabın masaya uyguladığı kuvvet. Bakın 1 ile 2, 3 ile 4, 5 ile 6, 7 ile 8 kendi içerisinde bir etki tepki kuvvetidir. Şimdi burada arkadaşlar Şöyle bir tartışma gündeme gelebilir. Hocam bu kitaba bir kütle çekim kuvveti var. Bir de kitabın masaya uğradığı kuvvet var. Bu ne demek? Bunu şöyle açalım isterseniz. Şu bizim kitabımız olsun. Bu da dünya olsun. Kitap hiçbir şeyin üzerinde değil. Buna etkeden bir kütle çekim kuvveti var. Buna F kitap diyelim. Peki dünya bunu çekiyorsa bu da dünyayı çekiyor. Bu da F dünya diyelim. Adının ne olduğu çok önemli değil. Şimdi bu haldeyken bu ne kadar? İşte kitabın kütlesi M kadarsa bu M çarpı G kadar. O zaman başka kuvvet yok. Başka kuvvet olmadığı için bu ne yapacak? Aşağı doğru işte yere çok yakınsa sabit ivmeyle ne yapacak? Hızlanacak. Ama biz bu kitabı bir masanın üzerine koyduğumuz zaman ve bu masada işte dünya üzerinde, şimdi burada bizim burada FK dediğimiz kuvvet zaten var. Yani dünyanın uygulamış olduğu çekim kuvvetini biz ortadan kaldıramayız ki. Bu bize rağmen var. Ama artık şöyle bir şey oldu. Bu cisim masaya temas ediyor. Temas ettiği için burada başka bir kuvvet daha var. FM diyelim. O zaman burada masanın da yukarı doğru bir normal kuvveti var. Ha bu FM ile FK büyüklük olarak ikisi de MG'ye eşit. Problemi yok. Ama bu ikisi aynı kuvvet değil. Sadece büyüklüğü aynı olan kuvvettir. Dolayısıyla masa olmasaydı sadece burada FK diye tanımladığımız kuvvet vardı ve bunu düşecekti. Ama masa olduğu için bu artık düşmüyor. Masaya maviyle çizdiğim kuvvet uygulanıyor. Masanın da yukarı doğru normal kuvveti dediğimiz tepki kuvveti neyse artık bir kuvvet oluşuyor. Şimdi bu sistem peki nasıl dengede kalıyor? Yani sistemin dengede kalmasını sağlayan ne? Şimdi arkadaşlar bu bir sistem dengedeyse ne diyor Newton? F net bileşke kuvvet 0. Ve bir cisim dengedeyse cisim üzerindeki etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması gerekiyor. Bakın ne demek istiyoruz? FK dediğimiz kuvvet kitaba etki eden kütle çekim kuvveti. N diye tanımladığımız kuvvet de masanın kitaba uygulamış olduğu normal kuvvettir. Dolayısıyla burada FK ile N'nin bileşkesi sıfırdır. Ve kitabın dengede kalmasını sağlayan da budur. Kitabın dengede kalmasını sağlayan budur. Dolayısıyla burada tekrar buraya dönersek bu sistemde bakın aşağı doğru kitaba etki eden F1 kuvveti var ve bu kitaba etki eden yukarı doğru masanın tepkisi var. Yani kim? F1 ile F7 kitabın dengede kalmasını sağlayan kuvvettir ve kitaba etki eden bileşke kuvvetin sıfır olma durumudur. Ha, peki etki kuvvetiyle tepki kuvvetinin bileşkesi sıfır mıdır değil midir? Şimdi bu biraz tartışmalı bir meseleye de dönüyor bazen. Onu şöyle düşünün. Sonuçta bunu bir sistem olarak düşünürsek eğer ayın dünyaya uğradığı kuvvet, dünyanın aya uğradığı kuvvet. Bu iki kuvvetin büyüklüğü aynı mı? Aynı. Zıt yönlü mü? Evet. Bileşke sıfır mı? Evet. Ama hiçbir zaman bu kuvvetle bu kuvveti aynı cisim üzerinde gösteremezsiniz. Yani ne demek istiyorum ben? Burada dünyaya etkiden toplam kuvvet sıfır değildir. Burada da aya etkiden toplam kuvvet sıfır değildir. Yani bu kuvveti alıp buraya taşıyıp, bu kuvveti alıp buraya taşıyıp bunların bileşkesini alamazsınız. Ama sistem olarak baktığınız zaman evet bu sisteme etki eden bileşke kuvvet sıfır dersiniz.
Bunun başka bir versiyonu şu. Mesela klasik şu tür sorular çözmüşsünüzdür. Biraz hocalar bunları çözmeyi seviyor. Kısaca değineyim. Yatay bir düzlem var. Burada bir K cismi var. Burada bir L cismi var. Bunun kütlesini M1 diyelim. İçine ok çizeceğim için kütleyi buraya yazayım. Buradan bir F kuvvetiyle ittiniz. Şimdi M1 kütleli cisim M2 kütleli cisme ne yapıyor? F1'li kuvvet etki ediyor. O zaman bu da ters yönde F2'li kuvvet etki ediyor. Bu iki kuvvet arkadaşlar büyüklükleri aynı mı? Evet. Zıt yönlü mü? Evet. Şimdi biz M1 kütleli cisme etki eden kuvvetleri yazarken ne var? F var, F2 var. Bunlar M1'e etki ediyor. Yine düşey düzlemdeki kuvvetleri yazmıyorum. Kafanız karışmasın. Peki M2'ye etki eden kim var? Sadece F1 var. Şimdi ben burada M1'e etki eden kuvveti yazarken ne yapıyorum? F eksi F2 değil mi? Eşittir M1 çarpı A yazıyorum. Peki M2 etki eden kuvvet kim? Sadece F1. Bu da nedir? M2 çarpı A'dır. Yani söylemeye çalıştığımız şu. Siz eğer şöyle düşünürseniz, efendim bu iki kuvvetin bileşkesi 0. Tamam da bu iki kuvvetin bileşkesi sıfırsa biz buradan M2 hareket etmiyor mu diyeceğiz? Böyle bir şey yapamayız. Sonuçta evet bu iki kuvvetin bileşkesi kendi içinde sıfırdır. Sistem olarak baktığınız zaman. Ama bu iki kuvvet birbirini yok eden bir kuvvet değildir. Sonuçta kuvvetlerden bir tanesi M1'e etki ediyor, bir tanesi M2'ye etki ediyor. Bunlar aslında nedir? Sistemin iç kuvvetidir. Sistem olarak baktığımız zaman evet bunların bileşkesi sıfırdır ama bu M2'nin dengeleyici kuvveti değildir. Çünkü M2 dengede değildir.